Bir de bizim hasta deneyim süreci dediğimiz bir sürecimiz var. Yani hastanın bize ilk temasından itibaren tedavisi tamamlandıktan sonra da o takibimizi, irtibatımızı, iletişimimizi biz sürdürmeye devam ediyoruz.
Süper. Hasta deneyim süresi.
Süreci.
Süreci.
Evet.
Hasta deneyim süreci. Hasta geliyor ve siz takibe alıyorsunuz. Hasta sizden gittikten sonra aa neyse gitti tamam artık aramamıza gerek yok demiyorsunuz.
Yok demiyoruz. Evet, yani o ömür boyu devam eden bir süreç. Dolayısıyla da aslında bu sürecin her aşamasında işte ilk temastan tedavi tamamlandıktan sonraya kadarki her sürecin belirli bir standartta bir servisimiz var. Bunu her hastanın yaşamasına, her hastanın bu kaliteli servisten bu kaliteli servisi deneyimlemesini sağlıyoruz. Bu da tabii tedavi tamamlandıktan sonra mutlaka bir işte Net Promoter Score dediğimiz bir anketimiz var. Bu anketi yapıyoruz. Hani %98 bir memnuniyet oranımız var diyoruz. Bunu sosyal mecralarımızda da paylaşıyoruz.
Evet.
Yani bu ölçülen bir şey olduğu için onu %98 yani kafadan atılan bir rakam değil gerçekten. Dolayısıyla biz 10 tane servisimizi 10 tane soruda ölçümlüyoruz. Yani ayrı ayrı sorulara beraber ölçümlüyoruz ve bunların sonucunda çıkan bir rakamdır %98 memnuniyet oranı. Dolayısıyla da eğer siz o servisin kalitesini her adımda, her noktada çok dikkatle yaparsanız zaten böyle bir memnuniyeti çok rahat bir şekilde elde edebiliyorsunuz.